Mesela, Merhaba, nasılsınız? Merhaba, nasılsınız? Merhabalar efendim, nasılsınız? Merhabalar, nasılsınız? Nasılsınız? İyi misiniz? Aşağı beş yukarı okullarımızın ihtiyaçlarını biliyoruz aslında. Bir öğretmen eşi olarak da biliyorum. ama belli bir süre bekleyelim. Okullarımızdaki aslında neye ihtiyaç var, belediye neyi yapabilir, neyi yapamaz biz değerlendirelim. Ona göre de sonra okullarımızı ziyarete başlayalım istedik. Tamam bak Arda Hoca'ya selamlar gidiyor buradan. Alırlar diyor maçı.